Allah Allah ya, ne kadar sıkıldım Athena konser. Aa! Aa! Bu ne? Bu ne hocam? Ah. Çok heyecanlı. Aa, güvenlik. Oğlum biz Meda güvenliği bulabilir miyiz acaba?
Merhaba. Yani telefon bulduk da.
Tamam. Hey, telefonu bulan dostum inşallah gelmişsindir. Yorumlarını bekliyorum. Ha, sonra telefonunu şuradaki iki güvenliğe verdim.
Güvenliklere verdim.
Eğer bulamazsan suç. Bir dakika, bulamazsan nasıl video izleyeceğim zaten değil mi? Gerizekalı, aynen öyle. Hadi bay bay, öptüm seni. Bro takibi devam ediyor. Az önce telefonu güvenliklere verdik. Şimdi telefon çok büyük siyah giyinimli bir adama gitti. Şimdi onu takip edeceğiz bir yandan. Hadi devam edelim. Az kalsın kaybediyorduk. Ama çok yakınız. Telefon şu an sol elinde. Telefonu acaba çalmayı mı deneyecek?
Beyler şapka takın, tanımasınlar.
Oğlum keşke jandarmaya vereydik ama. Yo, jandarma ne yapacak ki burada amına koyayım?
Şapka tak, şapka tanıyacaklar.
Bir saniye hemen. Telefon şu an arkamda gördüğünüz turuncu güvenliklilerden birinde ama hangisinde olduğunu anlamış değiliz. Ya kel birinde ya da uzun saçlı bir adam var, ona gitti. Durumumuz vahim. Keşke telefonu vermek yerine sahibini biz arasaydık. Kendimizi kötü hissediyorum. Devam. Kendimizi kötü hissediyorum diye kendimizi kötü hissediyoruz. Telefon kel adamda tahminimizce. Çünkü iki kişi burada görevinde. <laughs> Barış ne kadar ciddi. Şu arkamda görmüş olduğunuz yoldan ilerledi. Şu aradan. Şu ara bir yol var orada. Oradan ilerledi ve gitti. Bilmiyoruz. Umarım telefon sahibine ulaşır ve kendisi bana mesaj atar. Diyorum ki yarın Eda güvenliği bulalım. Eda güvenliği bulalım ve telefonun akıbetini bir soralım derim ben.
Mantıklı. Ama nerede buluruz?
Tamam mı? Ben geçen kapıda denk geldim.
Tamam.
İki dal sigaraya her işi yapabiliyor. Teşekkürler Eda Güvenlik.
Harbiden bu arada her şey.
İnanılmaz bir kadın bize böcek ilacı gizlice, gizlice böcek ilacı verdi bize.
Eda!
Seviyoruz.
Böcek ilacı.
İllegal böcek ilacı ticareti yapılır. Ağlamayın beyler. Aa!
Kediye bak, çok cool duruyor.
Abi bu da bizden geliyor, gel.
Aa, çok korkuyorum.
Bir şey var.
Kilise kaymış. Şurası kilise galiba bu arada. Hadi oraya gidelim arkadaşlar. Yine içeri anlatacak bir şey kalmadı. Mal mal hareketler yapıyorum.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Ben dinlerim. Hayko konserinde ne yaşandı? Ben çünkü Melih'e anlattım kendim mal gibi.
Emirhan ben en öndeydik.
Ya böyle olmaz.
Bir tek siz en öndeydiniz, eyvallah.
Siz de en öndeydiniz ama biz yan yanaydık.
Dostum saat 10.30'da oraya gittim, tamam mı? Sonra Sagopa konserinde sarışın bir orospu.
Yuh!
Bekle, aramıza girmeye çalıştı, ben de onu ittim.
Yuh!
Sonra Yağız'ın yanına gitti, dedi ben forma açacağım falan filan yaptı.
Annesiz pezevenk ya. Geldi formayı falan çıkardı, arkalardan geldi. Lavuk ama leş gibi alkol kokuyor. Keşke bira koksa. Alkol kokuyor. Leş gibi. Sarhoş olmuş zaten. Dedim kanka ne yapıyorsun? Demirlerin
Yapma, telefona gelecek.
Demirlerin önündeyim. Beni ittirdi kenara çekti. Dedim kanka ne yapıyorsun? Şöyle yaptı bak. Hayırdır kanka?
Öyle yani. Konsere gittik Hayko'ya Mayko'ya. Görüntü verdi. Beyler bu tarafa yürümeye devam ediyor muyuz bu arada?
Ben kale burada değil mi ya?
Kale neresi lan oğlum? Biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz oğlum?
Hayır oğlum, kale şurada. Kale burada.
Hadi kaleye. Hey tam kale.
Hayır oğlum.
Kım dışında bir tane kameraman piç kurusu var. Elimi tutuyor. Oğlum hayırdır lan sen benim kolumu tutuyorsun orada. Hayırdır lan? Kendine gel lan yavşak herif. Hadsiz köpek.
Kime diyorsun lan? Kime diyorsun?
Kendine gel.
Sonra bana Arda Kemirgen şöyle yaptı.
Peki Arda Kemirgen'in senden nefret ettiği bilgisi hakkında ne düşünüyorsun?
Öyle yaptı, ben de böyle
Hani adamdan niye gitmemizi istiyorsun?
şöyle. İkinci şarkıdan sonra dedi ki işte mikrofona yaklaştı. Arkadaşlar akordum bozuk dedi. Abi dedim bana ver. Gitarı bana ver. Sonra dedi neyi? Abi gitarı dedim. Sonra dedim neden dedi. Akor düzeltirim abi dedi. Dedim. Sonra bana şey dedi. Şöyle yaptı. Bende kalsın gitar.
Neyse.
2 saattir bir şey anlatıyorsunuz. Pezevenkler, ben size bir şey yapmadım kanka.
Bir diğer konu.
Videosu çekeceğiz şöyle. Denize karşı.
Tamam, nasıl yapıyoruz?
Sen benim arkamdan yürü.
Tamam.
Ben böyle otlara elimi süreceğim.
Hadi yap lan.
Ne çekiyorsunuz oğlum?
Leonidas elime yakınlaştır sadece ama.
Ya ip.
Merhaba. Ben Emirhan Sofuoğlu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. 20 yaşındayım galiba. En son öyleydi. Burada kaçıncı günüm, kaçıncı ayım bilmiyorum ama çocuklarımı seviyorum dostum. Anlatabiliyorum. <laughs> Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Burada bir don asılı. Burada fucking sigara <laughs> izmariti var. Amına koyayım ya. Barış.
İyi. Nöbetteyim.
Sen de arkadaşını siktirdin.
Bunu vloga taşımıyoruz. Sadece gelecek senenin eğitim ekibi bilecek bunu.
Aynen öyle. Yani 258 kişi. Ya Yusuf bağırma artık. Amına koyacağım. <laughs> Alo. Amına koyayım. Wow, wow.
Tamam kanka olmadı. İstediğim kadar komik değildi. O Instagram'da bunu yapan bir arkadaş grubu var. Onları yaptık komikti. Özür dilerim. Biraz özentilik yapmak istedim. Hakkınızı helal edin. Şimdi bakın burası evimizin girişi. Burada benim.
Hayır, bırak ayaklarımı.
<laughs> Hayır. Burada köpeğimiz. Sapık biraz. Burada beyaz tişört var. Bu beyaz tişörtü çok seviyorum. Gelirken çok terledi sadece. O yüzden giyemiyorum. Neyse kafamı buna koyuyorum. Buradan hava geliyor. Oh mis, hastayım bu arada. 40 derece ateşim de var. Ha, bu Melih'in çantası. Bu Melih. <laughs> Melih kafasını buraya koyuyor. Çünkü Melih prenses. <laughs>
Prensesler.
Ha, buna gece saat 5'te yani uykuda 180 derece backflip <laughs> ismini koydum. Tamam, kafam burada. Şöyle yapma kararı aldım ve yaptım.
Bu tarafa geçti.
Aynen öyle. Yani isterseniz mesela işte bir şeyler yapmam lazım uyurken. Buradan Yusuf Pandik atabilirim. <laughs> Örnek veriyorum. Bak elimi çeker misin sadece bak. Elimi uzattım. Hop bir el daha geldi. Aynen öyle. Evet az önce burada lop. What a fest gerçekten hani. Bak konserler güzeldi. Allah var. Ben bütün konserleri beğendim şu ana kadar. Baba adam içeriden sigara alıyor. 20 dal içmesi gerekiyor. Böyle bir şey mi var? Bu kural devam ediyor mu? Ha iyi tamam adam olsun. Ha Eda Güvenliğe selamlar. Bize
Eda güvenlik. Böcek ilacın çok iyiydi.
<laughs>
Pislik yaramıyor. Haber örümcek ama.
Fizik arabada her yer önemli.
Bize iki dal sigara karşılığında illegal böcek ilacı ticareti yaptı.
Yusuf'un horlamasına.
Hava kalmadı dünyada. <laughs>
Dünyada bak.
İnşallah duyulur. Hepten yaklaştırsana bir oraya.
Havamızı geri ver amına koyayım. Öleceğiz. Yusuf uyumuyor. Uykuyla savaşıyor amına koyayım.
Araba sahneleri teke tek atıyor. Sinirlendi.
Oy.